Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün sizlerle Ninja Blade oynayacağız. 7. bölümündeyiz. Saf aksiyonun olduğu bir oyun, gerçekten çok eğlenceli. Göreve başlayacağız. %16 olmuş yayılma hızı virüsün. Bu arada geçenki bölümleri izlemek istiyorsanız, ki izlemek istiyorsanız biliyorum, öyle izleyin.
Not bad for a solo operation.
Tek kişilik bir operasyon fena değil, iyi çıkardım demiş.
You did good. How are those stitches holding up?
I'm okay.
Acılara katlanıyorum çünkü ben bir
You found Kudo or my father yet?
We're not sure.
ninjayım.
We detected two king larvae mutations near the park, but we can't identify the hosts.
Oha, yine kapışmamız gereken iki tane larva var.
It could be them.
Larva. Larva. Aa bak larva. Larva larva. Gözlerini açıyor. Gözlerinden ne çıktı? Solucan çıktı gözlerinden.
King Larvae. Those are those smart ones.
Aa, bunlar akıllı. Aa, krallar bunlar.
The puppet worms.
Kukla kurtçuklar.
Yeah.
Ama tek kişiyim ben be.
They infest the host's brain and pretty much take over their mind.
Aa, akıl kontrol ediyorlar.
But listen, if it is them, you have to do what's best for the mission. You understand?
Ne yapmam gerek söyle. Öldüreceğim hepsini, ne yapacağım?
If you want to save this city, you have to be strong enough to deal with them.
Çok güçlüyüm ben.
How did your father put it? Death to one or death to all. We're counting on you, kid.
Hepsini ölüm. Evet.
The entire city is counting.
Ufaklık mı? O ufaklık senin var ya, kılıcı alır. Ağzından deşer senin. Karın deşen ninja. Abi ufaklık dedi resmen. Ona mı dalayım?
The two targets are traveling on the Capitol Highway towards Chiyoda.
İki hedef başkent ana yolunda ilerliyormuş. Chiyodo'ya doğru gidiyormuş.
Headed for the Imperial Palace, maybe Tokyo Station.
İmparator Sarayı'na göre okumama gerek yok zaten. Türkçe yazıyor. Anam ne geliyor lan? Aa, kadın geliyor.
I see them.
Gördüm onu, hemen hemen kovalamayı kovalıyorum. O ne, altında ne var senin ya? Benim altımda ne var? Onun altında ne var? Kaçamıyorum. Tut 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 tut. Öl! Öl pis kadın. Pis lanet kadın. Domuzunu vurdum. Lan domuzu ölsün bari.
I go.
Ana yarasalar geldi. Yine yaramasalar da yarasalar da geliyorlar. Lanet olasıca. On kafama geliyordu. Oğlum etrafta bir sürü... Lan yanlışlıkla gidip de binadakini vurmayayım. <laughs> Binanın camına ateş ettim. Yanlışlıkla masumlar ölecek binanın. Ne kadar fantastik düşünüyorum. Oraya buraya patlattım. Yolun ağzına ettim ya. Burası Bolu Tüneli arkadaşlar. Evet, Bolu Tüneli'nden geçiyoruz şu an. Ben vurabiliyor muyum, vuramıyor muyum? Aa, askerlere bak. Kamyon geliyor. Kamyon. Kamyoncu. Kamyoncu. Oha. Tır düştü yanına, yemin ederim. Tır kovalıyor. Tır. Tır kovalamayın beni. Lan tırcıyı vuramıyorum. Tırcı gözükmüyor ki, film çekmişler araca. Bak orada Ankara yazıyordu. <laughs> Ankara istikametine doğru. Hop patladı. Patlıyor mu? Zırhlı aracım benim de hasar görüyor gördüğünüz üzere. Al puçu puçu ölün lan. Ya siz nasıl bu kadar akıllı davranabiliyorsunuz?
Stay with them.
Onlarla kal. Onlarla kaldım.
I'm trying to figure out where they're headed.
Bu hatun ölmüyor yalnız ha.
You've got to stop them.
Tamam durduracağım. Sakin ol. Sakin ol. Bu patlayın artık biriniz lan. Attığın füzenin haddi hesabı yok. Sen orada nasıl dönüyorsun domuzun üzerinde ya?
Bak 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 yine kamyoncular. Kamyoncular Derneği. Yine kamyoncuların oraya götüreceksiniz ha. Tıt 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 tıt. Anama saldırmayın. Zırhlı aracıma saldırıyorlar resmen. Ya patla artık sen de lan. Oh. Patlasana. Herife bak patlamıyor ya. <laughs> Yakınından füze attım anca. Abi kadın kaçıyor ya. Bir kadını durdursun. <laughs> Vuramıyorum füzeyle resmen. Tamam fanteziyi kes. At kafası fanteziyi kes. Bak. Bak etrafta bir şeyler var bak. Bak bak. Bak yanıma gelin de. Yanındaki füzeyi nasıl kaçırıyorum hala anlamış değilim. Kaçmaya devam ediyor. Yakalamaya çalışıyorum ama yakalayamayacağım gibi. Lan vuruyorum işte. Camman bir şey bar göstergesi falan yok mu ya? Bu nedir? Bak yine kamyoncular. Yine kamyoncu. Yeter artık kamyonculardan çektiğimiz ya. Tın tın tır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 . Yeter. Vallahi sıkıldım. Vuracağım seni. Aa, füzeyle vurulmuyor mu abi bu? Yanlaya yanlaya gidiyor ya. Domuza bak. Belki bildiği domuz değil. Aa zırhlı lan bu. Oha. Araca bir çarptı. Aa zırhlı lan. Zırhlı yarasa mı olur oğlum? Bu ne? Nasıl bir hayal gücünüz var lan? Resmen gitmiş upgrade yapmış. Yarasalara bak. Ha, ilk önce böyle patlatıyoruz. Anlaşıldı. Roketle onu
Koşayım da koşayım ha. Ne güzel koşuyorum. Ha ha ha.
Bak <laughs> kadını seslendirdim ama erkek olarak oldu. Geliyorum. Lanet olası. O bildiğin şeyi hala merak ediyorum şu an. Domuz mu? Domuza benziyor ama domuz da değil.
We've identified the hosts. Oyabun Kurokawa and his daughter Ryoko, high-ranking members of the Yakuza.
Oyabun Kurokawa ve kızı Ryoko Yakuza'nın iki yüksek.
Be careful.
Oğlum. Anam o ne nasıl tip lan?
Dangerous enough before their mutation.
Bak. Bak kızım anlaşabiliriz. Tamam mı? İlk önce o <laughs> gözlükleri var lan hayvanın. Bak tatlı bir şeysin. Anlaşırız. Tuzak mı? Hayır. Gözlerim kaşınıyor. Ay sol tuş sol tuş. Sol tuş. Havada patlatırım. Ah kafam. Aa, yine sol fare tuşu. Havada vurdum arabana yemin ediyorum abi. Ha, ne oldu şaşırdın değil mi? Hop nasıl drift yapıyorum. Harika drift yaptım. Kaçma lan kaçma ulan. Tabi tabi tabi. Düşündüğünden de iyi olacak. Ben at kafası ninjasıyım. Bir otoyolu birbirine kattım yemin ediyorum. Zırhlı yarasa nedir ya? Batman'in bile bu kadar zırhı yok yemin ediyorum. Bak kaçıyor. Kaçıyor. Hop yine gözüm kaşındı. Anam araba geliyor. Uçuyorum. İniyorum. Ah. <laughs> Harika bir iniş. Mükemmel bir atlayış. Nereye gitti? Lan tren mi geliyor şimdi? Ha tren. Oo, tren de şey olmuş. Tren canavar olmuş. Treni patlat. Patlat treni. Parazit tırı. Hayır. Hayır, bana çarpacak. Aha, vurmam gereken noktayı buldum. Bu baloncuğu vurmaya çalışıyorum galiba. Ama ondan önce yarasalar etrafımı sardı. Ama bu yarasalar beni durduramayacak. O baloncuğu patlatmak zorundayım. Gözleri şişmiş resmen. Şişik şişik. Nasıl patlayacak çok merak ediyorum. Patlamadı, çok güzel. <laughs> Kaç! Ah, lanet olsun. Aa, niye kalkmadı? Kalkmadı ne lan? Aa, lastiğe tabii ki lastiğe gönderecek. Ulan kamyonu 30 kere lastiğe gönderdim de patlamadı da koskoca tırı lastiğe. Tır değil bu, treni. Parazit tırı mı dedim? Parazit tırı, evet. Patladı direkt. Buradan zor çıkıyorum. Zor çıktım. Binaya daldık. Herkesi patlattım. Kendim de patlayacağım diye korkuyorum. Oo. Zırhlı araç. Lan oğlum pencereden uç. Her yerden uçup duruyorum. Yemin ediyorum bu nedir ya? Ölün artık. Kadın nereye kaçtı? Kadın nereye kaçtı? Tı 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 tım tım tı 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 tım tım tı tım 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 tım. O ne lan? Aa. Oho, bu ne? Bu ne oğlum? Bu nasıl bir şey? Aha. Kaç tane kolun var senin ya? Abi <laughs> bir de kampçı atıyor. Anam yengeç. Pokemon'daki yengeç. Elektrik atıyor yengeç. Aa, hop. Ha ha ha. Lanet olası. Ya üstüm başım kirlendi mi? Hayır, kirlenmemiş. Yengeç, pis yengeç. Saldırma, saldırma. Ya ilk önce bununla mı savaşacağım? Leş pençesi. Vay, gel. Hı. Come on. Gel. Gel hadi gel gel gel. Gel gel. Anam yıldız atıyor. Elektrik yıldızı. Çarpıldım. Heh, düzeldim oh. Aa, lastik çarpıyordu. Hayır. On ışın atıyor, ışın. Aa. Canım gidiyor canım. Aa. Kırabiliyor muyuz? Ha, damage yemiyor. Bak yine attı. Yine elektrik yemek istemiyorum. Hayır. Hayır. Ah, kurtuldum. <laughs> Böyle seslendireceğim bundan sonra. Hayır. Hop. Aa, çok iyi bir kurtuluş. Akıllı olacağınız dedim. Akıllı. Yengeç mengeç tanımam. Yemin ediyorum. Kırarım o kolunu. Ah, nereye kırıyorsun? Bak yine bir şeyler atacak. Sen yengeçsin oğlum ya. Ne elektrik atıyorsun?
Bak. 2, 1. Işın geliyor. Gelmiyor. Uf. Değişik hareket çekti la. Ben de kendi etrafımda hareket yapıyorum. Lan yetişmiyor işte, ne yapayım? Hayır. Hayır, elektrik topları. Ha, yemedik. Güzel. Güzel, koş. Anam yine nasıl tutuldum? Nasıl tutuldum lan? Of. Tamam. Canım kalmadı. Artık öldürebilirsin. Başka bir zamanda, başka bir günde dövüşmek üzere. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Lanet olsun. Yanıyor etraf. Bak ışık atacak, ışık atacak, ışık atacak. Kaç, kaç, ışık attı lan. Oh! Son az canım var. Son az can. Evet, çok az canım var. <laughs> Son az canım. Koşuyorum yanına doğru. Anam onu yiyeceğim işte. Ya yine mi elektrik? Vallahi bu sefer vuracak. Vuramadı. Çok güzel. Aa, elektriklerden geçtim. Işın atacak. Işın. Abi ışın atma ya. Burada durursam... Oha, buraya ışın attı. Öldürdü bizi. Yapacak bir şey yok. Leş pençesi bizi öldürdü. Leş pençesi bizi öldürdü. Öldürdü leş pençesi bizi. Tamam, herkes anladığına göre devam edelim. Dın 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 dın. Önce leş pençesi, sonra kadın. Bak. Bak yine atacak. Nasıl kaçacağım lan? Atla Berkay. Atla. Atla. Güzel. Of. Arabalar bu ara bana vuruyor galiba. Ya <laughs> önümü göremedim ki. Geliyorum yengeç. Dın dırırırırın. İlk önce kolunu kıracağım. Kıramadım, kıramadım. Kaç kaç kaç. Kıramadım, tamam. Sakin. Kırmadım şeyini. Ama sen benim kalbimi kırdın. Na, atma, atma. Koş. Koş, koş. Koş abi. Kır onu. Kırılmıyor ki, çok sert. Yazıklar olsun. Bak yine elektrik atıyor ya. Nasıl elektrik atıyorsun sen? Vallahi mantık yok. Harbi mantık yok. Bak yine elektrik aç. Işın kılıcı atıyor ya. O kolun gitti bu sefer. Fı, sı. Ama yanlış kılıç aldım elime ya. Kaç kaç bir yere kadar.
Tamam. Tamam. Sakin oluyoruz. Tamam. Senin istediğin türde oynayacağım. Ben de elektrik atacağım. Elektriğim yok benim. Rüzgar atarım. Aa, rüzgar attım. Canı gitti mi lan, görmedim ki. Hah, dağıt dağıt, elektrik dağıt. Bedava elektrik dağıtıyor maşallah. Hop. Çok güzel. Koş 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 koş. Ya yeter artık ya. Ortaya attı. Öldün. Kırdım abi onu bu sefer. Abi niye ben böyle yanlış şeyle vuruyorum ya? <laughs> Evet, kasıtlı yaptığımı düşünenler olacak. <laughs> Acaba kasıtlı mı? Ya niye kasıtlı yapayım ya? Vurma. Vurma. Güzel. Güzel, etraftan dönüyor. Ortası bomboş. Yiyecek mi bakayım? Canı gitmedi. Çok güzel, canı gitmedi. Amacım canını götürmemek zaten. Yazık. Atayım lan bunu. Uuu, iyi vurdu. Harbi iyi vurduk. Demek ki ateş ize vuruyor. Hop, hop. <laughs> Ateş demek ki canını iyi götürüyor bunun. Bak atma. Elektrik atma. Bak nerede toplanacak? Ortada mı lan? Hah, yanlarda, güzel. Koş lan. Koş lan, bir yıldırım atayım. Aa! Bir ateş atayım sana, hadi. Hadi. Aa, hiçbir şey olmadı. Niye olmuyor lan? Ya yine beni dondurdu elektrikle. Uuu. Tamam, ben buldum bunu öldürmeyi. İyi cana gidiyor lan böyle. <laughs> Ha, yine yakalandık ya. Olmuyor oğlum, sağ sol tuşu diyor da. L L diyor da L L yok. Xbox şeysi. Oo, yine iyi canı gitti. Bir tane daha atayım. Bir tane daha atayım lan. Ha, elektrikçi. Yakaladı mı? Hayır, yakalayamadı. Hop. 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 Hop hop tosunum yengeçlere kosunum. Anam yine atacak. Atma. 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 Atamadı. Atamadı ve patla artık. Lan yine patlamadı. Adama bak. Ne yengeç çıktım be. Aha öldü. Öldü. Şimdi fatality yapma zamanı. Geliyorum yanına. Space. Bak şimdi hareketi izleyin, hareketi. Öldün mü lan? Ne oldu lan? İnsafa geldik, bir şey yapmıyoruz. Ha, şaka lan, yapıyoruz. <laughs> Ay, Fatality geliyor. Hareketin hala... Anam ters döndü. Bu muydu lan? Öl artık. Ha kaçtı la. Ho motor. Ha motorum var benim. Ha ne güzel. Ha hava attım şu an. Hadi gidelim. <laughs> Çok hızlıyım. Nereye kaçtığını zannediyorsun? Ha? Nereye kaçtığını zannediyorsun? Hop. Ha, elektrikten kaçarım böyle. Bunu yiyeceksin şimdi. Ninjutsu! Ne oldu? Parçalara ayrıldın. Ha? Suratıma bak. Hop. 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 Oo, arabayla uçuyorum. Motosikletle uçuyorum. Oo hareketlere. Oo, yemin ediyorum süper hareket. Ha! Kestim. Orayı da kestim. Döner yaptım. Yengeç döner. Ha ha ha. En sevdiğim yengeç döner. Ne oldu arkada? Evet. Etlerini bıraktı. Ben hala yarışa devam ediyorum. Hop. Oha motosiklette nasıl atlayabiliyorum lan? Kusursuz. Lastik mastik kalmadı ki. Aa kafası hala dönüyor. Of. Yemin ediyorum acımadım. KO. Ninja Blade wins. Leş pençesi yenildi ve bize top hediye ediyorlar. Evet. Mor top. Teşekkürler mor top. Evet. Sakız veriyorlar bize. Hop. Sakızı takayım buraya. Taktım. Kirazlı sakız.
Impressive.
Anam konuşuyor lan.
Queen Mother said you were tough, but she didn't say you'd be this much trouble.
Sana domuz dedim ama konuşuyorsun.
Stand aside, human.
Gözlüklerin de var.
You cannot fight destiny.
Oğlum. Aa.
Why give him a choice?
Şans verin bana.
He's just more meat for the nest. Let's kill him and get on with the plan!
Kimi öldürüyorsunuz lan? Öldürmeyin. Beni öldürmeyin. Tamam savaşırız. Sorun değil. Savaşmak mı istiyorsun? Ninjutsu. Al sana elektriğin alası. Geliyorum. Geliyorum. Oba. <laughs> Uçuyorum. Anam ne gördüm. <laughs> Geliyorum geliyorum dur. Kaçamazsın. Kaçabilirsin ama kurtulamazsın. Oha. <laughs> Binaya tırmandım. Anam pat. Oo havada vurdu beni. Ninjutsu.
Oy ay anam.
Ya. Ya böyle yersin işte. Kapışmak istiyorsunuz mu ha? 1 vs 1 hadi. Hop. Hadi. Hadi. Hop. Aa. Ayıp lan. Hop. Hadi. Ay. Hadi. Halit. Halit. Halit kim lan? Hop. Hadi. Hadi. Hop. Oo. Roket geliyordu roketten. Kaçtım, onu da kestim. Hop. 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 Arı gibi sokarım. Hop. Ninja gibi dalarım. Evet. Tüm altınları, şeyleri, yıldızları topladım. Şimdi duvara yürüyüş yapacağız. Prince of Persia'dan hatırlarsanız inşallah. İnşallah yürüyeceğim ama yok. Yürütmüyorlar. Buradan vurabiliyoruz mu sizi? Oo. Anam, sarı sarı altınlar var. Koş. O kadar da uzağa gitmez herhalde. Yok. Daha neler. Anam altınlar gitti lan bu arada. Ben onu buradan vurmaya niye deniyorum? Oraya gidersen beni döverler mi? Oo, elektrik bırakabiliyoruz. Çok güzel bir şey. Onlara çarpınca bir şeyler oluyor galiba onlara. Güzel. Çok sevdim bunu. Bu sakızı gerçekten sevdim. Evet. Duvardan yürümemizi istiyor. Anam! <laughs> Lan. Gittik, yengeci yendik. Öldüğümüz noktaya bakar mısın? Hop. Ninja yıldızı şimşeğinden bahsediyor şu an bize. Aa, kafalarını indiriyor. Aa, hepsini vurdum. Titremiyorlar. Aa, titriyorlar, tamam. Aa, ben geldim. Ne oldu, arkanızdayım şimdi. Bunun geleceğini tahmin etmiyordunuz değil mi? Huto. Ya. Ya. Ya ya ya. Habibi. Bak hala roket atıyor ya. Roket bana işlemez koçum. Koçum. Hop. Aa, roket bana işledi, evet. Buradan zıplamamız gerekiyor karşıya. Bir Gazman style'a. Hop. Oba oba. Tamam. Oh, kafama niye vuruyorsunuz lan? Hop. Hadi do. Hadi. Oo, yanıyorum. Bir dakika, arkana geçtim. Sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Senin de arkandayım. Beni görmediğini biliyorum. Güzel. Sen nasıl tepeye çıktın lan? Tepede vururum sana. Aşağı düştüm. Aa. Ulan. Udo ala fata. Ya böyle yersin işte. Gelin gelin. Daha varsa gelsin. Yoksa sabaha kadar sussun hadi. Aa. Bak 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 bak, kafana indirim senin ha. Adam akıllı dalacaksanız dalın, yoksa dalmayın. Bu nedir ya?
Yine öldük lan. Evet başlasın, lanet olsun. Pis yengeç. Hop. Anam yine yandım. Bunlar oynamayı öğrenmiş. Vallahi billahi. Atma atma. Ha bak taktiği gördün mü? O atarken tam kaçtım. Temizlerim lan sizi. Hadi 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 hadi. Tamam. Çok güzel. Çok güzel. Sen nereye saklandın? Allah'ını seviyorsan ya. Ninja Blade'den nasıl kaçacağınız lan? Kökünüzü kurutacağım oğlum. Oo hareketlere bak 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 bak. Gördün mü? Şov yaptım size. Kameraya şov yaptım. Hop. Haha. Kameraya şov yaparım. Hop. Ça ça ça. Başka var mı? Sen de varsın. Gel. Gel abine. İşte bu ya. Bu. Diğer bölümde görüşmek üzere. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Son olarak. Yavaş lan. Kafadan vuracak. Hop. Hop. Aa, nereye atıyor? Buraya mı atıyor? Vur beni. Vuramıyor ki. <laughs> Kafaya geliyormuş şimdi. Hadi. O.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet. Ben.
At kafası.